Ne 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 Nay neni kızıma nay neni nay neni kızıma nay neni nay neni kızıma. Ay ne güzel oynuyor. Ne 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 ne. Ay ne güzelmiş kızımın elbisesi. Amanın da amanın amanın. Erik dalı gevrektir. <laughs> Erik dalı. Hadi sen söyle şimdi de. Söyleyerek oyna. Ben mi söyleyeyim? Neyi söyleyeyim? Yanına yanına, al beni yanına, yakışırız ama çok çok. Yanına yanına, al beni yanına, yakışırız ama çok çok. Yanına yanına, al beni yanına, yakışırız ama çok çok. Tamam, bitti.
Peki peki.
Peki başka hangi şarkıyı söyleyelim?
Dabu.
Hangisi?
Dabu.
Dabo mu? Onu ben bilmiyorum. O şarkıyı ben bilmiyorum.
Ha, dabu.
<laughs> Dabo mu?
Dabu. Ha.
Tamam.
Dabu.